Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle hayat bilgisi dersi işleyeceğiz. Hayat bilgisi dersinde Atatürk'ün kişilik özelliklerinden bahsedeceğim. Öncelikle şu soruyu sormak, e, sorarak sizinle derse başlamak istiyorum. Atatürk yurdumuzu düşmanlardan kurtarırken hangi kişilik özelliği en çok öne çıkmıştır? Evet, burada da göreceğiniz gibi liderlik özelliği Atatürk'ün en çok öne çıkan özelliğidir. Çünkü Kurtuluş Savaşı sırasında e, halkı kendi etrafında toplayabilmiş ve bir birlik beraberlik sağlamıştır. Ve bu sayede de Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında liderlik yapmıştır Atatürk. Evet, buradan devam edelim. Şimdi e, Atatürk birçok yönüyle çok yönlü bir liderdi zaten, öyle söyleyelim. Birçok yönüyle e, insan hayatına dokunmuş ve çok e, yararlı işler yapmıştı ki bunların en başında zaten Cumhuriyet'in e, ilanı ve ülkemizin tekrar kurulmasındaki liderliği bunların en başında geliyor. Kurtuluş Savaşı sırasında milli birliği, beraberliği sağlaması liderlik özelliğinden kaynaklandığını sizlere söylemiştik. E, yurdumuz düşmanlar tarafından işgal edildiğinde e, Atatürk, yani Mustafa Kemal bu durumda hiç endişelenmemiş ve hiçbir şekilde bundan e, dolayı karamsarlığa düşmemişti. Çünkü e, bu Atatürk'ün düşmanların yurdumuzdan kovulacağına ve yurdumuzun tekrar bizlerin olacağına dair inancı tamdı. Ve bununla alakalı e, insanları, çevresindekileri de bu fikirlerini anlatarak onları inandırdı. İnandırdı ve böylelikle bir birlik beraberlik sağlandı. Atatürk'ün inandırıcılık özelliğini buradan, inançlı olmasını ve inandırıcılık özelliğini buradan ortaya e, koymuş oluyoruz. Ortaya çıkarmış oluyoruz. <clears throat> Peki devam edelim. Atatürk milli mücadele döneminde e, birçok silah arkadaşıyla beraberdi. Onlarla birlikte işbirliği yaptı. Ne konuda? Yurdumuzu düşmanlardan kurtarma sırasında e, yapılacak olan e, savaşlarda ne gibi taktikler kullanılacaktı? Ya da ne bileyim e, müdafaa sırasında nasıl yol izlenecekti? Bunları hep Atatürk yakın silah arkadaşlarıyla birlikte işbirliği yaptı. Ve o işbirliği sayesinde sırasında da başkalarının görüşlerine değer verirdi. Yani komutanların, diğer komutan arkadaşlarının söylediklerine değer verirdi. Ve e, bundan dolayı da Atatürk e, Kurtuluş Savaşı'nda başarılı olmamızda bunların hepsinin büyük payı var. Şimdi devam edelim. <clears throat> İşbirliği içerisinde olmasından bahsettik. Atatürk e, yaptığı işlerde çocuklar, öncelikle şuradan devam etmek istiyorum. Disiplinli biriydi. Çalışmalarında çok disiplinliydi. Bu planlı programlı çalışmasından kaynaklanıyordu zaten. Disiplinli olması bunu da devamında getiriyordu. Beraberinde getiriyordu. Ee, şimdi milli mücadele döneminden sonrasında Atatürk birçok inkılap yaptı. Bu yaptığı inkılaplardan birisi de harf inkılabıydı. Harf inkılabı sırasında e, yaşanan bir e, olaydan kısa bir anekdot size aktarmak istiyorum. Harf inkılabı ile e, Atatürk harf inkılabını düşündüğü sıralarda ülkemiz yeni kurulmuş fakat halk e, okuma yazma bilmiyordu. Okuma yazma bilen oranı çok çok düşüktü. Bu e, Atatürk bunu değiştirmek için halkın okuma yazma oranının da e, daha yüksek seviyelere ulaşması için ve aynı zamanda medeni ülkelerle de daha uyumlu olabilmemiz için Latin alfabesinin getirilmesini istiyordu. Bununla ilgili e, dil uzmanlarını çağırdı. Onlarla toplantılar yaptı. Bu yaptığı toplantılar sonucunda e, Atatürk onlara harf inkılabının ne kadar sürede gerçekleşebileceğini sordu. Onların ise verdiği cevap şuydu. Paşam, e, bu çok geniş bir süreç, e, çok geniş kapsamlı bir olay. E, kitaplardan gazetelere, dergilere kadar, e, halkın okuma yazmayı öğrenmesine kadar tamamıyla çok geniş kapsamlı bir olay olduğu için bütün ülkemizde ancak beş yılda e, gerçekleşebilecek bir olay olduğunu söyledi. Atatürk ise bu okuma yazma sürecini çok daha kısa bir zamanda yapmakta kararlıydı. Ve üç ayda bu iş bitecek diye bir e, onlara cevap verdi. Ve sonrasında e, yapılan çalışmalarla harf inkılabı e, yapıldı. Yeni şu anda kullandığımız Türk alfabesi e, ne geçildi ve üç ay gibi kısa bir sürede gerçekten de Atatürk'ün <clears throat> tahmin ettiği, öngördüğü gibi üç ay gibi kısa bir sürede halkın büyük bir bölümü, şöyle ki söyleyelim, daha önceden okuma yazma bilen bölümünden çok daha fazlası üç ay gibi kısa bir sürede okuma yazmayı öğrendi. Ve böylelikle e, okuma yazma seferberliği ülkemizde başlamış oldu. Bu Atatürk'ün kararlı olmasından kaynaklıdır. Bu, bu yönü çok ortaya çıkmaktadır çocuklar. E, devam edelim. Şimdi e, Atatürk Yaşamı boyunca birçok savaşa katılmıştı. Bunlardan birisi de Çanakkale Savaşları'nda e, bir birliğin komutanıydı. Bu birlikte görevliyken e, düşman askerleri denizden karaya doğru bir çıkarma yapacaklardı. Fakat bu yapacakları çıkarmayla ilgili e, şöyle söyleyeyim, bu yapacakları çıkarmayla ilgili Türk askerleri nasıl bir e, yöntem izleyip savunmaya geçmeleri gerektiğini düşünüyorlardı. Çünkü nereden karaya çıkarma yapacaklarını bilmiyorlardı. Bu konuda Atatürk bir akıl yürüttü. Akıl yürütmek demek karşındaki kişinin, yani bir başkasının nasıl hareket edeceğini tahmin etmek demek. Atatürk'ün e, akıl yürütmesiyle, tahminiyle e, düşman askerlerine karşı bir müdafaa pozisyonu alındı ve gerçekten de düşman askerleri Atatürk'ün söylediği yerden çıkarma yaptılar ve bu çıkarma sonucunda önlem alındığı için orada çok büyük bir başarı elde edildi. Bu Çanakkale e, savaşlarında bizim için çok önemli bir e, olay olmuştu aynı zamanda. Atatürk'ün akıl yürüttüğünün bir göstergesiydi bu. Bu da onun kişilik özelliklerinden <clears throat> biridir. E, bundan sonra e, şundan bahsetmek istiyorum. Atatürk e, düşman tarafından ülkemiz işgal edildiğinde e, hepinizin bildiği bir meşhur bir sözü vardı. E, Rıhtımdan İstanbul'da rıhtımdan e, gemilere bakarken, İngiliz donanmasına ait gemilere bakarken yanındaki yaverine şunu söylemişti. Geldikleri gibi giderler. Bunu Atatürk öylesine söylememişti. İleri görüşlü birisiydi. Çünkü Atatürk Türk halkının vatan aşkını, milli mücadele ruhunu bildiği için bunu öngörerek söylemişti. Ve bu ileri görüşlülüğünü sayesinde zaten çok büyük zaferler elde etti. Peki vatan dedik. Vatanla ilgili şunu Atatürk söylemiştir. Vatanın her karış toprağı yurttaş tarafından ıslanmadıkça, yurttaşın kanıyla ıslanmadıkça o vatan düşmana bırakılmaz diye bir sözü var. Bu da onun vatanseverliğini öne çıkaran bir e, sözüdür. Peki devam edelim.
Atatürk'ün çalışkan olduğunu zaten e, ekstra söylememize, tekrar söylememize gerek yok. Çünkü e, Atatürk çok uzun süreler, bir gün içerisinde çok uzun süreler boyunca saatlerce çalışan, kitap okuyan birisiydi. E, disiplini ve planlı programlı çalışması zaten onun çalışkanlığından geliyordu. <clears throat> Peki, insan sevgisiyle ilgili bir şey söyleyeyim. Yine Çanakkale Savaşı'na geri döneceğim. Çanakkale Savaşları sırasında İngiliz e, düşmanlar İngilizlerdi. Fakat bu İngilizler sömürge bir devletti ve birçok ülkenin insanını kendisine asker olarak getirmişti. Bunlardan büyük bir bölümü de Yeni Zelandalılar idi. Bunlara ve e, Avustralyalılardı. Bunlara Anzak deniyor çocuklar. Bu Anzakların işte biraz önce anlattığım çıkarma yapmasından bahsetmiştim ya. O çıkarma yapan askerler, e, İngiliz donanmasındaki bu askerler Anzaklardı. Ve bu çıkarma yapılan yerde çetin bir e, muhabere, bir savaş oluyor. Ve bu savaş neticesinde biz e, önemli bir başarı elde ediyoruz. Ve burada savaşlar bittikten sonra Mustafa Kemal bizim vatan toprağımızda hayatını kaybeden düşman askerlerinin annesine şunu söylüyor. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak uzak diyarlardan evlatlarını ha- harbe gönderen analar, onların annelerine sesleniyor. Onlar, yani askerler için söylüyor, onlar bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımızdır diyerek aslında insan sevgisini de göstermiş oluyor. Bu vatan toprağımızda hayatını kaybeden düşman askerine kin ve nefret beslemiyor. Atamızın e, insan sevgisini de bu olayla görmüş oluyoruz. Peki çocukları sevdiğiyle alakalı zaten en büyük örnek yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı. Biliyorsunuz yirmi üç Nisan e, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı diye geçiyor. Adı bu. Ulusal Egemenlik yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulması. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclis kuruluyor. Bundan bir süre sonra da Atatürk çocukları çok sevdiği için çocuklara bu bayramı armağan ediyor. Atatürk e, ayrıca sabırlı birisidir. Bunu nereden anlıyoruz? Atatürk yaptığı her çalışmanın sonucunu hemen görmeyi bekleyen kişiliğe sahip birisi değil. Sabırla onun sonucunu görmeyi bekleyen, aynı zamanda belli bir sabır içerisinde çalışan birisiydi. Ve bundan dolayı zaten e, başarıya ulaşmış oldu. Evet, gördüğünüz gibi e, burada Atatürk'ün kişilik özelliklerini e, yaşamından kesitlerle, örneklerle anlatmaya çalıştım. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim.